Burak Özçivit, Fahriye Evcen çifti her yıl olduğu gibi Bodrum tatilinde. Ama ünlü çifti hastanede görüntülüyoruz. Fahriye Evcen kucağında oğlu Kerem'le giriyor hastaneye.
See I'm alone. Kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Yeah, messing with my medulla.
Umarız önemli bir şey yoktur. Burak Özçivit çok detay vermiyor.
Yok yok, şimdi kumanda alacağım. Buraya döneceğim tekrar beyler.
Öyle nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol.
Konuşamadık.
Daha bekletiyor. O yüzden gitmem lazım. Başka zaman konuşalım.
Fahriye Evcen oğluyla hastaneden çıkıyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Gayet iyiyiz.
Her şey yolunda. Abi.
Teşekkürler.
Ünlü çifti daha sonra Bodrum Turgut Reis'te yeni yaptırdıkları süper lüks evde görüntülüyoruz.
Emiliano, no. Emiliano, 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 no. You're one in a million, in a million, in a million.
Yeni evlerini teftişe önce Fahriye Evcen gidiyor.
Emiliano, Emiliano, no.
Sonra da Burak Özçivit yokuşu scooterla çıkıyor.
Stay on the beat, you can count on me. I ain't missing no steps. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no.
Değeri 50 milyon liraya ulaşan yeni evlerinin son tadilatlarını bizzat kontrol eden çift bahçe peyzajıyla da ilgileniyor.
Dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away.